Herkese merhabalar. Işıl ışıl parlayan, içinde mercan olan akvaryum nail'ları nasıl yaptım? Hep beraber izleyelim. Akvaryum nail'da üst tips yöntemiyle çalışacağız bugün. İhtiyacımız olanlar renkli mercanlar, renkli folyolar, şeffaf bir jel ve hologramlı küçük pullar seçtim. Tırnaklarımın ölçüsünü üst tipste daha öncesinde almıştım ve hemen uygulamaya başlıyorum. Öncelikle üst tipsimizin içerisine şeffaf jelimizi ince bir katman şeklinde sürmemiz gerekiyor. Üzerine koyacağımız malzemelerin rahat bir şekilde yerleşebileceği kadar bir incelik tercih ediyorum. Çok ince değil ama çok kalın da değil. Üst tepsimizin içerisine öncelikle hologram pullarımı yerleştirmekle başlıyorum. Burada yoğunluğunu siz kendiniz karar verebilirsiniz. Ben birazcık fazla parlak bir tırnak yapmayı planladığım için fazlaca hologram kullandım. Birazdan yoğunluğunu size de göstereceğim. Evet, ben böyle bir yoğunluk tercih ettim ve şimdi sırada renkli deniz kabukları var. Bazı satıcılarda ismi mercan taşı olarak da geçiyor ama renkli deniz kabukları dersek daha net ifade etmiş olabiliriz. Şimdi hemen en güzel renklerden bir tanesini seçeceğim. Seçtiğim renk muhteşem değil mi? Bana göre bu lacivert ama videoyu çekerken diğer hocalarımızla da çok tartışma konusu oldu. Lila mı, mor mu, lacivert mi? Sizce oradan baktığınızda hangi renk gibi görünüyor? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada deniz kabukları biraz kalın yapılı aslında. Ondan dolayı da sadece elle kırmak canınızı acıtabilir. Ben bir cımbızdan yardım aldım ve ufak ufak taşları kırdıktan sonra şablonumun içerisine yerleştirdim. Yapmak istediğiniz tırnağın uzunluğuna bağlı olarak şablonun içerisine 2 ya da 3 tane kırdığınız deniz kabuklarından yerleştirebilirsiniz. İstediğiniz yoğunlukta uygulayabilirsiniz yine. Ben yaklaşık 4-5 tane küçük parça ekledim üst formumun içerisine. Sırada folyolar var. Gold bir folyo kullanmayı düşünüyorum. Ve hemen seçtim. İşte tam olarak bu. Bunu kullanacağız.
Cımbız yardımıyla seçtiğim folyoyu şablonumun içerisine yerleştiriyorum burada. Özellikle büyük bir parça tercih ettim. Deniz kabuğunun üzerini kapatabilecek büyüklükte. Böylece şeffaf jelin içerisinde deniz kabuklarımın rengi daha da ön plana çıkmış oldu. Folyolarımı da yerleştirdim. Son hali böyle ışıl ışıl oldular. Hazırladığım şablonlarımı şimdi yaklaşık 60 saniye kadar UV lambada kurutacağım. Üst tips çalışırken tepe lambanız yoksa UV'nizi siz de böyle dik bir konumda kullanabilirsiniz. Çok daha rahat oluyor. Sırada daha öncesinde manikürünü yapmış olduğum, hazırlamış olduğum tırnaklara baz sürme işlemi var. Rubber base kullanıyorum. Rubber bazımı da sürdükten sonra 60 saniye kurutacağım ve artık tırnağımızı yerleştirme işlemine geçeceğiz. Tırnağım kurudu, hazır. Şimdi üst tipsimi tekrardan elime aldım ve şeffaf jelimi sürmeye başlayacağım. Tekrardan ince bir katman şeffaf jel süreceğiz. Bu şeffaf jel sürülürken mutlaka ince bir katman olmasına özen gösteriyoruz. Yoksa yanlardan taşma yapabiliyor. Yavaşça jelimi de yerleştirdim. Size sosyal medyada da gördüğüm yanlışlardan bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Üst tipsi yerleştirirken kesinlikle çok dipten yerleştirmeyeceğiz. Çünkü dip kısımlarında taşmalar olabiliyor. Lunula çizgisinin hemen altından yerleştirirsek eğer şablonu çok daha temiz bir işlem yapmış oluruz. Bu arada şablonumu yerleştirdim ve kurutuyorum. Tırnağım yaklaşık 60 saniyede kurudu ve üst tipsini çıkardım. Şu an görebiliyorsunuz. İçi ışıl ışıl, sadece diplerindeki fazlalığı alacağım ve şekil törpüsünü verdikten sonra işlemim bitmiş olacak. Hepsi bu kadar ve sonuç. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Ayrıca üst tips eğitimi ile ilgili daha detaylı bilgilere sahip olmak için Eflatun Akademi'den Masterclass eğitimlerimizle ilgili bilgi alabilirsiniz. Herkese sevgiler.